Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bunu sizlerle birlikte ee, bayağı bir şey öğreteceğim bugün. Oyuna yeni başlayanlar ne yapmalı? Crosshair placement nasıl yapılır? Düşük elolarda ne yapın? Chart churt. Sonra peek çeşitlerini anlatacağım. Sonra e, ben dört ay önce bunny yapma videosunu anlatmıştım. Bunny nasıl yapılır diye. Onun, onu tekrar yapacağım. Daha detaylı bir şekilde anlatabildiğim kadar. Ondan sonra edge bug'ları da göstereceğim. Ya çok bilmiyorum ama basit edge bug'ları göstereceğim. E, peek çeşitlerini göstereceğim. İsterseniz e, başlayalım. Şimdi ilk öncelikle e, düşük elolarda e, sürekli bir düz koşma var. Bir yere çeklemeden koşma var. <clears throat> Bu sıkıntı. E, düşük elodan çıkmak için iki önemli kural var. Birincisi, bir yere girerken her yere çekleyeceksin. Bunun için prefire map'leri var işte. Peek, peek yapma map'leri var. Peek yapma map'leri aynen. Ee, <clears throat> e, ve cross'unuzu daima kafa hizasında tutmanız gerekiyor. İsterseniz başlayalım. Kafa hizasında tutma işi size bağlı. Zamanla alışıyorsunuz. Yani istemeden şöyle kafa hizasında tutabiliyorsunuz. Kafa hizası nedir? Şöyle bir şey işte hocam. Dümdüz karşıya bakmak gibi bir şey, anladınız mı? Çok önemli bu. Ee, silver'lar yani düşük elolar ne haber? Mesela hmm, bir saniye. Hı. Düşük elolar ne yapar? Mesela buraya giriyorum. Anladın mı? Direkt koşarlar böyle. Yani yoksa burada adam olabilir, burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Zibilyon tane pozisyon var. Burada olabilir, burada olabilir. Her yerde olabilir. O yüzden ne yapıyorsunuz? Ee, atölye maplerinde çalışıyorsunuz. Prefire mapleri, peek nasıl yapılır mapleri. <clears throat> İsteyene linklerini atarım. Ee, yorumlarda yazmanız gerekir. Ee, yazmanız, konuşamıyorum. Yazmanız yeterli. Şimdi mesela buraya nasıl güzel bir şekilde gireceğimi göstereceğim. Gireceğim ya. Hocam ilk şöyle peek attım işte. Hop duvara attım. <laughs> Sonra buraya attım. Tamam, burada adam yok. Sonra buraya attım. Burada da adam olabiliyor. Burada da adam olabiliyor. Sonra buraya attım. Sonra buraya attım. Buraya attım. Sonra buraya attım. Sonra buraya attım. Her yeri çekiyorum. Buradan kar beni görür mü lan? Çek dedim. Kimse yok. Çek dedim. Tabi bunu da hızlı hızlı yapacaksınız.
Çek dedim. Tabi Longman'i görüyor. Daha görünmeden yapmanız lazım. Ve daima kafa hizası tutun. Normalde çoğu kişi böyle tutuyor. Yani düşük elo'da. Veya koşarak sprey falan atıyor. Sprey yapmak kolay zaten yani. Basit bir işte. Koşmayın bu oyunda. Valorant değil bu. Ee, koşarsanız vuramazsınız. Ama gerçi amına koyayım. Koşarak da vurabiliyorsunuz artık bu oyunda. Öyle bir saçmalık var. İsterseniz ee, peek çeşitlerine geçelim. Peek çeşitlerine geçecek olursak. Bayağı bir peek var. Ben <clears throat> kullandıklarımı göstereceğim size. İlk öncelikle XANTARES peek. Biliyorsunuz zaten. Çık shift vur. Bu. Mesela ben buraya çıkacağım. Çıktım hızlı shift vur. Olay bu. Çıktım shift vur. Bu. Tabi taramayacaksınız. One tap de deneyebilirsiniz. Hop bam. One tap atmadım tabi. Gene atmadım. Ya one tap atarsınız. Ee, XANTARES peek buydu. Wide peek de aslında XANTARES'in, yani neredeyse XANTARES'in peek'i gibi. Zaten Wide peek XANTARES peek anlamına geliyor. Gene aynı şekilde çıkıp shift'le vuruyorsunuz. Shift peek var. Bunu hiç tavsiye etmiyorum. Ee, hani <clears throat> sessiz olmanız gereken bir ortamlarda yapabilirsiniz ancak ama gene de riskli. Shift peek şu. Shift'e basılı tutarak peek atma. Bu. Böyle peek. Bak. Bu çok kötü. Adamın adam sizi direkt vurar. Tabi tepkime süresi iyiyse adamın. O da koluna bağlı. Peek ee, <clears throat> düşük elo'da çok rahat yaparsınız ama yüksek elo'da sıkıntı olabiliyor. Popping peek nedir? Şöyle genişten alma. Yani tır gibi genişten alıyorsunuz. Şöyle. Popping peek bu. Tavsiye etmiyorum bence. Yengeç peek e gelecek olursak. Olay şu. Eğilerek sprey atıyorsunuz. Bunu da yapabilirsiniz bu arada, böyle dar ortamlarda falan yapılabilir. Mesela nerede olabilir amına koyayım? Ee, nerede olabilir? Hmm. Böyle Mirage gibi. Bak Mirage'ın short kısmından e, connector'a bakarken yapılabilir. Shift peek nedir? Aa, pardon shift peek dedim. Ee, yengeç peek nedir? Eğilerek sprey atıyorsunuz. Olay bu. Eğildim, spreye başladım. A D A D peek genelde info amaçlı kullanılır. A D, A D, A D, A D, A D. Şöyle de olabilir. Bu işe yarıyor vardı. Bunu kullanın ya. A D, A D yapıyorum. Tabi tutturmak lazım. Olay da budur.
Shoulder peek, göster kaç mantığı. Şöyle filan. Ben çok yapmadığım için şöyle filan. Aynen. Şöyle. Ee, zıpladım, A'ya bastım. Yani movement'ınız iyi olması lazım. Onu ben movement kısmında anlatacağım zaten. Ee, bu da işte mesela A P vardır. Hatta şöyle gideyim. Şurada A P vardır. Giderim ben böyle bir atarım. Bam vurabilirim. Olay budur. Peek çeşitleri bu kadar diyebiliriz. Yani benim kullandıklarım, bildiklerim bunlar. Yüzeysel anlatıyorum. Zaten ee, on level adam da beni izlemesin yani. <laughs> Öyle ahım şahım iyi oynayan bir adam değilim. bin sekiz yüz saatim var. iki bin on altıda tanıştım C S ile. Yani tabii devamlı oynamadım. Devamlı oynamaya ben iki bin yirmi üçte bas-, başladım. Çünkü bilgisayarım yoktu. iki bin on altıda nasıl? Her sene bir iki kere anca deathmatch falan atabiliyorum. Botlarla oynuyorum falan. C S'ye bayılırım bu arada. Yani çoğu zaman saldım ama gene de dönüp dolaşıp geliyorsunuz. Mesela asla C S'ye para yatırmam diyordum. Ya da mesela, e, oyundan sıkılıp envanteri satıp lan ben bu oyunu bırakacağım dediğim zamanlar oldu. Al bak görüyorsun elimdeki bıçak kaç lira hatırlamıyorum. Al yedi yüz elli, yedi yüz dolar mı altı yüz dolar mı öyle bir şey verdik mesela, oynuyoruz. Garip yani. Ee, isterseniz ben bir Nuke'e geçeyim. Orada bir movement kısmına geçelim. Bunny'yi bir anlatayım baştan. <clears throat> Zaten ekranımın sol üst köşesine, e, hangi tuşlara bastığımı gösterecek bir eklenti kuracağım. Ee, geçen videoda kötü anlatmıştım. İnşallah bu sefer adam akıllı bir şekilde anlatacağım. Ondan sonra evet arkadaşlar, Nuke'ü açtım ve sol üst köşeye hangi tuşlara bastığımı gösteren işaretleri koydum. İsterseniz bir Bunny'yi anlatayım size. Bunny nasıl yapılır? İlk öncelikle zıplayarak bunny yapmak gerçekten zordu. Az önce yaptım. Yok pardon, yapmamışım. Yani çok zor. Çünkü ee, Space'e yaptığınız zaman Space'i ya, tuşa basmanız lazım. Bu da bir milisaniye kaybı ama mesela e, mouse'un faresiyle e, gecikmesiz bir şekilde bak sürekli zıplayabilirim. Mesela ma-, e, klavyeyle zıplıyorum şu an. Yani sürekli zıplamak sıkıntı. Ama ben mouse ile zıpladığımda sürekli zıplayabiliyorum mesela. Ee, nasıl yapacaksınız? Buradan bind Bu kadar basit bir komut. Bunu yazıyorsunuz. Ee, ondan sonra bunu da yazın bu şekilde. Bunu yazdığınız zaman artık mouse'un orta faresiyle zıplayabiliyorsunuz. Ben space ve mouse'un orta faresini kullanıyorum. Ee, bir yere atlamam gerektiği zaman space'i kullanıyorum. Bunny yaparken mouse'umun ee, orta tekerleğini kullanıyorum. Bunny çok basit bir şey aslında. Ee, deneye deneye alışacaksınız. Maç içinde kendiniz böyle e, ısınma açıp abi deneyeceksiniz yani. Denemeden, çalışmadan olmuyor bu işler. Ben Bunny'yi kaç aydır yapıyorum? altı aydır falan. Çok şükür yapabiliyorum artık. Sürekli tutacak diye bir şey yok vardı. Başta tutmuyor diye üzülmeyin. Bazen tutuyor zaten bu olay. Hemen deneyeyim hatta. Bak tuttu şu an, görüyor musun? Biraz ilerledim. Ee, A W P ile de silahlarla da yapabilirsiniz. Ee, gerçekten Bunny basit. Sadece deneyin. Sürekli deneyin. Çalışın, deneyin, çalışın, deneyin. Yani çünkü benim ben anlatarak hiçbir şey değişmeyecek. Benim anlattığım zaman hiçbir şey değişmeyecek. Ee, kendiniz çalışmanız lazım. Ben sadece nasıl yapıldığını anlatıyorum. Ee, isterseniz merdiven çıkmaya geçelim. Evet. Ee, merdiven çıkmak için geldim. Merdiven çıkmak da aşırı basit. Zaten sol üstte bakın. Ne yapıyorum? W A. Bu kadar basit olay. Bu kadar basit. W A. Bu. W A. Ee, mesela e, duvara hangi tarafınız dönükse, mesela sol tarafım dönük. Solda da A var. W A. Duvar sağda mı? W D. Klavyede de D sağda zaten. Olay bu. Çok basit. Ee, hiç denemeye bile gerek yok yani. Hani Bunny gibi çalışmanıza gerek yok. Ee, yani direkt bodosuma çıkabiliyorsunuz. Ee, ben Silver Royale'da takılıyorum. Ben hiç sevmiyorum abi. Cid, bu oyunu ciddi oynamayı sevmiyorum. Ben eğlencesine oynuyorum oyunu. O yüzden Silver'da takılıyorum. Takıldığım için de çok görüyorum. Elemanlar şöyle bak. Çok sinir bozucu. Arkadaşınızı da blokluyorsunuz. Ee, bu arada geri geri çıkma da var merdivene. Olay şu. Tam tersini yapıyorum zaten. Ee, duvar solumda değil mi? S ve A'ya basılı tutarak çıkıyorum. Olay bu. Ee, duvar sağımda mı? Olay bu. Ee, bu arada tabii şey var.
Adı nedir? Çıkarken sizi yukarı fırlatıyor. Bak. Ben burada zıplıyorum. Burada da arkadaşınızı blokluyorsunuz arkadaşlar. Ee, gene Silver Arrow'da gördüm. Adam mesela merdiven çıkmayı biliyor ama çıktıktan sonra şöyle yapmayı bilmiyor ve beni blokluyor. Zıplıyoruz. Tepeye kadar çıkıyoruz. O yüzden ne yapıyorsunuz? Normal çıkıyorsunuz yani. Ya mouse'unuzu şöyle bir yapın. O kadar basit. Şöyle bir yapın. Mouse'unuzu hafif bir kaydırın. Zaten gerisi gelecektir. Göstereyim bir daha. Geldim, çıktım. Hafif kaydırdım. Bak arkadaşımı bloklamadım. Direkt düz çıktım buradan. Bodosuma koştum. Tak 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 silo'ya çıkıp herkese vurabiliyorum. Sessiz merdiven çıkma da var bu arada. O da zaten ee, gene aynı mantık ama Shift'e bas çek yapıyorsunuz. W A yapamadım, çok özür dilerim. W A Shift bas çek. Niye olmuyor şu an? <laughs> Bir dakika. Evet. Ben bayağıdır yapmadığım için ya ben Silver'da bodoslama dalıyorum. O yüzden sessiz çıkmaya alışkın değilim fazla. Ya işte Shift'e bas çek yapıyorsunuz. Gene aynı şekilde çıkıyorsunuz. Ve hızlı çıkıyorsunuz ve kimse sizi ee, duymuyor. İsterseniz Edgebug kısmına geçelim. Evet, Edgebug kısmına geçtim. Ee, bayağı bir Edgebug var Nuke'te. Tam hepsini bilmiyorum. Ben kullandıklarımı göstereceğim size. İşe yarayanları göstereceğim size. İsterseniz başlayalım. Bence bu ya şöyle bir tartışma var benim kafamda. Ee, Edgebug bildiğim kadarıyla ya hasar almadan düşüyorsunuz ama sessiz de düşmeniz gerekiyor. Acaba bu buna dahil mi? Onu bilmiyorum. Çünkü buradan düştüğünüz zaman damage yiyorsunuz. Hatta göstereyim. Ah, on canım gitti resmen. Matematik yok bende şu an, hesaplayamadım. Ee, işte gitti bayağı bir canım. Ben şöyle yapıyorum. Pardon. Bu. Ya bu Edgebug mı? Yani bilmiyorum yani. Edgebug deniliyor mu buna acaba? Yorumlarda aydınlatırsınız sevinirim bilenler. Olay şu. Ee, ses veriyorsunuz ama damage yemiyorsunuz. Olay şu. Duvara hangi tarafınız dönükse o tuşa basıyorsunuz. Mesela benim bu tarafım dönük, W'ye basıyorum. Mesela bu tarafım dönük, D'ye basılı tutuyorum. Bu tarafım dönük, A'ya basılı tutuyorum. Arkam dönük, S'ye basılı tutuyorum. Bak S'ye basılı tuttum, indim. Çok basit bir ee, şey. Bu da ufak taktikler yani. Ee, hayat kurtaran. Geldim ben hocam ben. Öyle indim. Tak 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 vurdum. Damage'imi de yemedim.
Diğer edge bug'ımıza geçelim isterseniz. Ee, bunun risksiz ve riskli hali var. Silo'dan outside'a atlamanın. Ee, şöyle, buna edge bug deniliyor mu hiç bilmiyorum. Olay şu. Dümdüz koştum. A'ya basılı tuttum. Ve gördüğünüz gibi damage yemeden indim. Ama ses verdim. Koştum. Bu. Bu ne oğlum? üç kişi oyuna girdim. Neyse. Zıpladım. Havada D yaptım. A yaptım. Zaten sol üstte klavyemden görün. Siz de deneye deneye yapabilirsiniz. Edge bug da şu. Dümdüz koştum. Aa dur dur. <laughs> Çok pardon amına. Şu hizada dümdüz koştum. Bu. Ses yapmadım. Ses yapma yani böyle şu ses gelmedi bakın. Şu ses gelmedi. Direkt buradan kaydım. Hem damage yemedim. Hem de ses vermedim. Ya burada ses verirsiniz illaki. Ama ya tabii bu biraz şans meselesi. Bak bu bu en risksizi ama ses veriyorsunuz. Buna edge bug deniliyor mu hiç bilmiyorum. Ee, edge bug var. Bu da biraz riskli tabii ki de. Zıpladım mesela. Evet abi öldüm. Bir daha hop bir daha deneyeyim. Hemencecik. Zıpladım. Hah oldu. Tamamen şansa bağlı ya da durduğunuz konuma bağlı. Edge bug değil bu. Kayarak <clears throat> bir movement uygulama. <clears throat> Geldim, koştum. D yaptım, A'ya basılı tuttum ve o sırada mouse'umu e, güzel bir şekilde yukarı atmam lazım. Bir saniye. Ya bu, aa, ben bunu anlatamıyorum. Bunu deneyip yapmanız lazım. Hop pardon. Hocam ben niye yapamıyorum şu an? Elim ısınık değil bu arada, işten geldiğim için. Ya olay şu. Ben hep yapıyordum ama şu an yapamadım. Videodayız diye herhalde amına koyayım. Evet yapamıyorum hala. Olay şu ya. Ee, bir daha deneyeceğim. Oh, son bir kez. <laughs> Lütfen özür dilerim. Olay şu ya. Buradan kayıyorsunuz. Buraya atıyor siz zaten. Oradan da adamı vuruyorsunuz. Ben hep yapıyordum bunu. Elim şu an ısınık olmadığı için büyük ihtimal yapamıyorum. Ee, bir M M girdim zaten. Bok gibi oynadım. Bugün bir üstümde yorgunluk olduğu için. Ha bu arada bir şey diyeceğim. Ee, bu oyunda yani yorgunken bence oynamayın. Yorgunken, e, kolunuz bacağınız ağrıyorken, beliniz ağrıyorken Veya hastayken, uykusuzken bu oyunu oynamayın. Kendinizi iyi hissetmediğiniz zaman ee, ciddi maç oynamayın. Faceit gibi ciddi maçları oynamayın. Ya da Premier artık ciddi der misiniz? Ben Premier'i ciddi bir şey olarak görmüyorum bence. Dediğim gibi. Olay bundan ibaret. Ee, birkaç tane daha edge bug göstereyim, taktik göstereyim. Sonra da videoyu kapayalım yavaştan. Ee, diğer edge bug'ımıza gelecek olursak. Buradan e, burada kayıyorsunuz. Bunu yapmak biraz zor. Ben nadiren yapabiliyorum. Ee, olay şu, koştum böyle. Buradan kaydım. Edge bug oldu. Sessiz indim ve e, damage yemedim. Evet, bunu ayarlamak lazım. Ya ben bunu çok yapamıyorum. Ya ben denemedim ya. Rastgele yapıyordum bunu. Ne bileyim, bir ara buradan koşuyordum işte böyle. Ee, burada bir şey yok. S'ye bastım orada, yanlışlıkla düştüm. Diğer edge bug'ımıza gelecek olursak. E, A site'da şuradan kayıyorsunuz arkadaşlar. Buradan atladım. Böyle kaydım. Bunu hiç denemedim ve hiç yapmadım. Ee, bir deneyeceğim. Ya işte hocam buradan kayıyorsunuz. Bence bunu denemeyin. Gerek yok. Tamamen tamamen moment klibi çıksın diye, eğlence çıksın diye denenebilir. Ya zaten şurada rampa var amına koyayım. Yani en kötü, yani çok kötüyseniz de S'ye basılı tutarsınız. Geldim hocam. Düştüm an S'ye basılı tuttum, yani indim. Bakarak yapmak isterseniz böyle A'ya basılı tutarak indim. Tabi biraz da şov kısmı var. Gelirsin böyle A'ya basarsın falan, inersin aşağı. Ee, tabi bir de buradan kayma var. Yapabilecek miyim bilmiyorum. Elim hiç ısınık değil. Buradan kayıyorsunuz. Şöyle bir uçuyorsunuz. Olay bundan ibaret. Başka başka. Bir tane daha var. Bunu yapmak aşırı zor. Hiç denemedim. Olay şuydu sanırım. Bu merdivenden ee, öyle bir zıplıyorsunuz ki buraya doğru uçuyorsun. Ha, edge bug değildi pardon. Tamamen şov. Yani Fransızca yapıyordu bunu. Gelmiş de onun şeyiyle artık nasıl yapıyorsa lavuk. Böyle uçuyorsun. Buraya doğru uçuyorsun. Damage yemiyorsun tabii ki de. Ee, başka benim yaptığım var. Bunun aynısına benzer. Tamamen şov aslında. Ya da mesela Silver Elo bir rakiptir. Sizi bıçakla kovalıyordur. Ne yaparsınız? Koşarsın buradan. E, S ve Space'e basarsın. Hop. Çık. Öldürürsün adamı.
Ee, bu arada merdiven çıkmada biliyorsunuz ki space, space size geri atar. S'ye basarsınız daha çok atar. Gördüğünüz gibi. Mesela bak şurada S'ye basayım. Pardon. Space'e basayım. Aa, at daha iyi. Şurada Space'e basayım mesela. Gördünüz mü? Mesela S'ye basıp atlayayım. Daha uzağa atıyor. Çok boş yaptım. Başka bir edge bug veya bir şekil şukul hareketler aklıma gelmiyor açıkçası. Ee, video uzatmayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım anlatabilmişimdir çoğu şeyi. Ee, sorunuz olursa mutlaka yazın. Açıklamada Steam hesabım var. Herkese ekliyorum hocam. Bütün Türkler, herkes, kanaldan gelen herkes bana istek atabilir. otuz yedi arkadaşım olmuş. Benim yirmi falan da. İşte arkadaş ekliyorum. Dolduruyorum hesabı. Maksat durun. Yani oyun oyun gireriz belki bazen. Müsait olsam çalışıyorum bazen çünkü. Olay bundan ibaret. Sorunuz olursa yüzde yüz yazın hocam. Bekliyorum. Ee, cevabını bilirim sorunun. Direkt söylerim. Cevabını bilmem ama araştırırım. Videosunu isterseniz videosunu yaparım. Ne istiyorsanız falan. Ee, olay bundan ibaret. Dediğim gibi yorgunken oynamayın, ciddi maç. Olay bundan ibaret. Tamam, uzatmayalım artık. Hop, öldüm. Çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz. Umarım anlatabildim. Ya tabii ki de diğer önceki videodan daha iyi oldu. Ee, neyse. Görüşürüz o zaman. Allah'a emanetsiniz.